Yenge gel. İbrahim abi. Yağmurluk giyecekler mi?
Nöbetine geldim. Yağmur yağdı. Yağmur bizi yıldıramaz.
Yağmur bile bizi yıldıramaz. 15 Temmuz nöbetimizi yağmur da yağsa bu vatana canımızı vermeye hazırız. Yağmur bizi yıldıramaz.
Sen de var ya, şimdi var ya.
Yağmur bizim vatana olan sevgimizi engelleyemez.
Yağmur da yağsa, kar da yağsa, ıslansak da erisek de vatan için buradayız.
Evet, demokrasi nöbetinin ikinci gününde korkunç bir yağmur var ama yağmurluğumu giydim. Devam. Nöbetimize devam, programımıza devam. Güzel türkülerimizle, kahramanlık türkülerimizle, Çankırı'yla hep birlikte ayaktayız. Sağlıklar, sevgiler, sıhhatler. Çankırı'mızın bereketidir bu. Bu da bereket. Yağmur böyle bir günde maşallah böyle bir yağmur uzun zamandır yağmıyordu. Kar da yağsa buradayız. Hep birlikteyiz. Tekrar demokrasi nöbetini tutanlara saygılar sunuyorum. 15 Temmuz şehitlerini rahmetle anıyorum. Sağ olun.